Neylersin? Göğsümde yatağını kaybetmiş, yarası derin, kanayan bir ömür. Aymaz bir suskunluk dilimdeki ısırgan. Gecesi tütün girdabı, bu sızı, bu sancı işte böyle. Ne yana dönsem, içimde bir iğdenin denize hevesinden kıpırtılar. Bir gerçeğe direnir. Demirde dövülmüşçesine. Bitmez patikalar yüklü soluğum. Sakallarımda bir ağıt ağarmış. Ah desem ne fayda. Bir ovanın uzaklığında, dağ başında, kavrulmuş bir özlemin sızmasında, uçurumlarında vurulsam ne fayda. Kırgın bir dal gibi hıncım, bir fırtına ağzında duyma beni, seslenme. Biliyorum sırası değil şimdi. Geçmişi anıp yaraları konuşturma. Gecenin uzağındayız. Boynumuz bükük, içimiz katran. Anılar bıçağın keskin hikayesi. Başını yasladığın derin yokluk, kanayan bir ömürdür. Ölüm tutar, karanlık tutar, yalnızlık tutar. Çürümüş bir hayalden gelip geçse de dinleme türkümü. İsyan tutar ağlarsın.